Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun. Ali Erdoğan.
Nereden geliyorsunuz?
Zonguldak Ereğli'den geliyorum.
Oğlunuz Mustafa Erdoğan bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Epilepsi, e, bir de alerjisi var. E, geceleri huzursuzluğu var. E, işte iki buçuk yıldır tedavi görüyor. Devam ediyoruz hala, memnunuz.
Epilepsiye bağlı ne gibi şikayetler oluyor?
İşte epilepsiye bağlı yani şikayetleri yürüyemediği, konuşamıyor, konuşamıyor. Bunlar işte bir de huzursuzluk. Bunlar.
Ne kadar zamandır var epilepsi?
İşte yedi aylıkken oldu. iki bin yedinin yedinci ayında oldu. O zamandan beri devam ediyor işte. Şu an altı yaşı bitti işte, yediye gidiyor. Allah nasip ederse.
Peki oğlunuzun nelere karşı alerjisi var?
Sabun tozu, deterjan toz, normal toz, evdeki toz, önüne alamadığımız toz. Bunlara karşı
Tıbbi tedavi gördü mü?
gördü. Aşağı yukarı üç buçuk sene ama işte her zaman söylediğimiz gibi hiçbir fayda olmadığı için bıraktık. Buraya geldik. Bir gidelim, deneyelim dedik. Denedik, memnun kaldık.
Bitkisel ürünleri oğlunuz ne kadardır kullanıyor?
İki buçuk yıldır kullanıyoruz. Devam ediyoruz.
Hangi ürünlerden kullandı?
Ee, epilepsi için işte vitamin eksikliği, ha, e, bağışıklık sistemi zayıftı, beyin seti, yani e, epilepsi seti diyelim daha doğrusu değil mi? Alerji seti kullandık. E, yani buna bağlı birçok ürününüzü kullandık yani e, ve kullanmaya devam ediyoruz.
Peki oğlunuzun şu anki durumu nasıl?
Şu anki durumu iyi Allah'a şükür. Ee, İnşallah böyle devam eder diyorum.
Bitkileri kullandıktan sonra oğlunuzda ne gibi değişiklikler oldu?
Kullandıktan sonra oğlum da e, çevreyi tanımaya başladı, insanları tanımaya başladı. E, algılamada bayağı bir gelişme var. E, küçük sorunları olsa da ama ben memnunum yani. Ben memnunum. Şimdi öncekine göre önceden benim çocuğum elimi salladığım zaman elime bile bakmıyordu. Yani buraya gelmeden önce. Ama şimdi mesela benim sesimi bile duysa olduğu yerde hemen hareketlenir. Baba der. Hemen yani bir açladığımı elli defa peş peşe söyler. Allah'a şükür.
Alerjiye bağlı ne gibi faydalar gördü?
Alerjiye bağlı işte alerjimi kullandık biraz. E, hapşırma, e, burun kaşıma düzelmiş. İşte boyda uzama, kilosu iyi. Doktorlarımız da iyi diyor. E, rehabilitasyondaki öğretmenlerimiz de iyi diyor. Boy kilo olarak. Yani algılaması Mustafa'nın mükemmel. Yani şurada son bir aydır bayağı bir mükemmele gidiyor yani. Artık insanları seçebiliyor. Yani Mustafa mükemmel şu anda.
E, evvel Allah'tan sonra Ömer hocamızdan.
Siz babası olarak neler hissediyorsunuz?
E, yani ne hissederim ne hissetmem ki. Yani bir baba deyişine canımı bile veririm.
Peki bitkisel ürünleri kullanan başka yakınlarınız var mı?
Var. Komşularım var. Ee, Sabriye Demirhan var, komşum. Ee,
Sabriye Hanım'ın nesi vardı?
Sabriye Hanım'ın şekeri vardı, tansiyonu vardı, e, dizlerde kıkırdak erimesi vardı. E, bunlara bağlı olarak e, bitkisel ürünleri kullandı ve düzeldi, iyileşti.
Ne kadar süre kullandı?
Aşağı yukarı bir sene. Bir sene, bir yani bir iki ayda fazlası da olabilir yani.
Bir sene hangi ürünlerden kullandığını biliyor musunuz?
Ya, ürün olarak bilmiyorum diye şeker seti diyelim, işte tansiyona bağlı ürünlerden diyelim, e, dizdeki kıkırdağa bağlı bu romatizma seti diyelim. Yani bunlardan kullandı.
Peki Sabriye Hanım'ın şu anki durumu nasıl?
E, şu anki durumu iyi benim bildiğim kadarıyla. Çok iyi yani. Şekeri, tansiyonu düzeldi. Yani tam istenilen yere indi şekeri yani. Tansiyon da normal. E, yürümede yorulma yok. Önceden mesela e, bir rampayı yüz metre bir yere çıkana kadar beş altı defa dinleniyordu. Hiç din, şimdi hiç dinlenmiyor.
Komşunuz Yaşar Erdoğan da bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Ee, Yaşar Erdoğan komşum bir felç geçirdi. E, Buna bağlı işte hocamıza getirdik. E, gerekli olan bitkisel ürünleri yazdı. Kullandı, hala da kullanıyor.
Ne kadar süredir kullanıyor?
E, bir buçuk seneye yakındır kullanıyor. E, durumu şu an öncekine göre çok çok iyi. Devam ediyor benim bildiğim kadarıyla. Memnun. Şimdi Yaşar Hanım da elde hareket yok diyecek kadar azdı elde kolda. Ama şimdi bayağı bir hareket edebiliyor yani. Beklenenden fazlası bile edebiliyor yani hareket. Memnun yani açıkça.
Peki bitkisel ürünlerden siz kullandınız mı?
Evet, kullandım.
Hangi rahatsızlığınız için kullandınız?
E, sigarayı bırakmak için Niktur kullandım.
Ne kadar süre sigara kullandınız?
beş yaşımdan beri içiyordum.
Niktur'u ne kadar kullandınız?
Niktur'u bir tablet aldım. E, bir sigara içtim. İki saat sonra bir daha sigara içmek istedim ama içemedim. Yani bir tabletle bıraktım. Yani ben normalde dört tane falan kullandım ama bir tabletle bıraktım. otuz yedi gündür içmiyorum.
Başka?
İçmeyi de düşünmüyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun derim. Allah yolunu açık etsin derim. Böyle yani Allah bize nasip etsin. Ne Ömer Coşkunlar gelsin.